Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Burada ne yapıyoruz? Among Us oynuyoruz ve kaçıncı bölümde unuttum. Olduğunu unuttum. Neden? Unuttum çünkü. Şaka şaka. Bugün yedinci bölümdeyiz. Evet. Ve farklı haritadayız. Evet. Oyun bir başlasın. Tek oyun başlayınca video de, de devam edecek. Hiç merak etmeyin. Azıcık daha bekleyeceğiz. Evet. Sonunda. Şu anda başlıyoruz. Hayır, başlayamıyoruz. Oyundan çıktı. Bir kişi daha gelsin. Yine bekleyeceğiz. Ve evet, başlıyoruz. Dı dı. Hadi bakalım. Bu haritada ilk kez impostor alalım. Bu arada öte, önceki haritada olmuştum. Bunda olabilecek miyim? Hadi oyun, impostorluk ver. Hadi. Vermedi. Neyse. Hmm, Dudu'yu tek. Doğru harita değil mi? Evet. Yani görevlerimize bakalım. Admin'de bir de storage'de görevimiz var. Hemen yanmaya gidelim. Storage burası mı? Burası Medbay. Tamam, bu doğru. Şimdi storage'de bir tane görev var. Onu yapmaya gidelim. Storage, storage, storage. Heh, Allah. Ne gördü lan? Allah Allah. Soru. Buho. Buho, evet. Skip veriyorum arkadaşlar. Evet, skip verdik. Saniye bitince tekrardan video devam edecek. Evet. Ya skip veren sadece arkadaşlar, skip boy sadece ben vermişim. Atıldı mı? Niye attınız ki adamı? Boş boşuna şey oldu. Allah Allah. Sonuçta görevim var. Ne yapacağım? Bu ne? Bunu en son, buna en son gelin. Bunu, bunlardan bilmiyorum. Evet, admin. Admin'de bir görevim var mıydı? Evet. Admin nerede? Başka nerede var? Aha, buradayım, tamam. Görev buldum. altı yedi altı sıfır yedi yirmi dokuz. Dur, olmadı. altı sıfır yedi iki dokuz. Tamam, eyvallah. Şimdi storage'de, şimdi reaktöre gidiyoruz. Reaktör, reaktör, reaktör. Reaktör, reaktör, reaktör.
Beni burada kesecekler. Hayır, yıkanmak istemiyorum. Reaktör. Evet, şimdi burada. Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bu görev de bitti. Storage'deki ıı, gö görevi anlayamadım ben. <laughs> Burada ne yapacağız? Bu kadarcık mı lan? Reaktör. Reaktör açın. Tamam, bitti. Kazanacağız arkadaşlar, kazanacağız. Öldür beni. Öldür, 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 öldür. Evet. Arkadaşlar şimdi ben geleceğim. Hemen geliyorum. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, oylama zamanı. Şu kırmızı imposter, kırmızı. Admin map, evet. Admin'de öldürüldüm. Beni buldular. Kim oy veriyorlar? Hayır, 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 hayır. Haram, haralım bu. Haralım bu. Yanlış şey vermiyorum. Oyunu terk etti ya şu saralı, kaybedeceğiz. Kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Evet, oylama bitsin, video devam etsin. Hayır. Arkadaşlar kaybettik. Bir kişi oyunu terk etti ya. Kaybettik. İlk defa öleyim lan. Dur, dur, bir kişi öldürdüm bitiyor. Hayır gitmez. Moldu. Gitmeseydin ya. Kırmızı nerede? Ha burada. Hayır kesme kesme. Abi. Kayıp. Bu zaten A F K. Kesemez zaten bu. Bizim burada burada. Hayır kesme kesme kesme. Kestim bitiyor ya. Saniyesini bekli bu arada kesinlikle.
Hayır hadi oyun bitsin. Win. Finish your text to win. Ya kazandı ya da kaybettiniz diyor. Ama kaybettik. Şu var ya şu kırmızılı kesti bitti. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.